Ayrı bir soru. Parmağa takılan yüzükler, boyuna takılan kolyeler ve diğerleri ve çeşitli şekil ve görünüşlerde anahtarlıkları takılan muskalar hakkındaki hükümlerde hüküm hükümlerden malumat verir misiniz? Hürmetlerimizle. Şimdi bunların bazıları mahsurlu, bazıları mahsursuz. Parmağa yüzük takma mevzu, yüzük fukaha-i selaseye göre, Hanefi mezhebinin dışındakilerine göre sünnet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taktığı gibi sahabe-i kiramdan da yüzük takanlar olmuş. Hanefi fukahasına göre de yüzük takılabilir fakat sultan olandan başkasının takmaması evladır der. Kitabul Kerahiye'de yüzük takma mevzuunda bütün Hanefi fıkıh kitaplarında devlet reisinden ve imamdan başkasının yüzük takmaması evladır derler. Taksa da olur, sevabı yok. Takmasa, takmaması evladır. Fakat Buhari, Müslim, Ebu Davud'un Süneni ve Tirmizi gibi sünen kitaplarında, sahih hadis kitaplarında Efendimiz ve sahabe-i kiramdan gümüş yüzük takanları görüyoruz. Binaenaleyh asr-ı saadet ve asr-ı nurda bu kadar mamul olan bir mesele, başkaları tarafından yapılan bir iş, emirden ve imamdan başka, başkasının takmaması evladır hükmünü veremeyiz herhalde. Yine kendi mezhebime sımsıkı bağlı olmakla beraber, bu mevzuda diğer mezheplerin noktayı nazarına hürmeten, inşallah sünnet diye yüzük takanlar sevap kazanırlar. Ama kolye mevzuna gelince vesair bakır, demir, altın vesair zincirlere gelince, bazı bentlere gelince, hamaillere gelince, bunlar kütübü ahadisiyede men edilmiş şeylerdir. Zincir vesaire gibi şeyler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına demir takmış gelen bir tanesine sende cehennem kokusu duyuyorum buyurdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Herhalde müminler için yüzük olarak sadece gümüşü tecviz buyurdular. Bu meselenin insan vücudunun elektriği ve gümüşün neşrettiği şerare, bunlar araştırma yapılabilir ve gümüşün insan ruhu üzerinde tamamen maddesinin dışında tesiri araştırılabilir ve gümüşün çok zinet olmaması, altın gibi yani kadınlara has bir keyfiyetle erkeği süslememesi meselesi bahis mevzu olabilir. Bütün bu vadilerde çok söz söyleyebiliriz ama vazı-i şeriat, mübelli ve mürşidi şeriat bu mevzuda sadece gümüşün takılmasını tecviz ediyor.
Sahabe-i kiram muhakkaten Efendimiz bir altın yüzük taktığında hepsi takmıştı. Ama altın yüzük takıldığını görünce Allah muhtemelen men etti, çıkardı, attı. Ve daha sonra sahih hadislerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyada bunu takan ahirette takamaz. Altın ve ipek Müslümanların, müminlerine haramdır buyurdu katiyen. Ve ondan sonra icma münakid oldu, kimse takmadı. Bir kısım çok zayıf senedine itimat edilmez hadis kitaplarında, hadis değil de eser olarak Efendimiz'den sonra bir kısım sahabinin parmağında altın görüldü diye iddia ediliyor ise de mevkuf, maktu hadis ıstılahıyla eserden ibarettir ki bu gibi meselelerde ihticaca selahiyetli değildir bunlar. Hüccet olamaz. Arızalı, illetli sözlerdir bunlar, hüccet olamaz. Devrin modernistleri buna istinad ederek Allah Resulü'nün tahrim buyurduğu böyle bir meseleyi helal göstermeye çalışıyor, hata ediyorlar. Bu meselede bir de yüzük mevzuunda yüzüğün takılması hususu var. Sahabe-i kiram arasında Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas gibi kimselerden farklı nakiller var. Bazısına göre sağ elin küçük parmağına, bazısına göre de sol elin küçük parmağına takılıyordu. Fakat en kuvvetlisi sol elin küçük parmağına takma. Ve şayet fassi, kaşı varsa onu da içeriye doğru getirme, dışarıda tutmama. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam kendi yüzüğünün kaşında Muhammedur Resulullah yazılıydı ve onu elinin içinde tutuyordu. Kendinden sonra da Raşid halifeler bu yüzüğü kullandılar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer kullandı, Hazreti Osman da sadri evvelde kullandı. Daha sonra o kuyuya düştü ve bulamadı, tefeül ettiler Hazreti Osman'la fitne çıkıyor diye. Hazreti Osman'ın elinden kuyuya düştü hilafet yüzüğü. Buna Hazreti Osman sebebiyet vermiyordu fakat onun başında bir kısım hadiseler patlayacaktı. Ona işaret saydılar bunu. Kendisi de günlerce araştırdı, bulamadı. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh altın mevzuunda çok hassas hususiyle. Zaruri olduğu zaman dahi altından diş yapmayı mahsurlu görür. Ama Ebu Hanife'nin dışında kendi talebeleri dahil fukaha zaruret halinde altının kullanılmasında beis görmezler. Ve bu mevzuda da Tirmizi'de Hazreti Arfece'nin altından burnuyla istidlal ederler. Külap vakasında burnu kopan Hazreti Arfece, daha evvel gümüşten burun yaptılar, bakterileşme oldu, mikroplaşma oldu, koktu, sonra onun yerine altın koydular, bu türlü arızalar görülmedi. Ve devri Risalet Penahi'de sahabi arasında Hazreti Arfece'nin burnu altındandı.
Onun için sair fukahanın bu mevzudaki noktayı nazarı kuvvetli görünür. Zaruret halinde diş çürümüşte altından diş yapmada beis yoktur. Ebu Hanife'nin bu noktayı nazarına zıt bir şey şudur. Başka fukaha kap olarak gümüşü kullanmayı tecviz etmezler. Fakat o su içerken, yemek yerken ağza gelmemek kaydıyla gümüşü kullanmada beis görmez. Ben anlatmış olayım, siz istediğinizden tevakkü edersiniz.